Bir ekmek, bir katık düştük gurbete. Köyümün hasreti buram buram. Hep bir özlem ve bir sevdaya yenildik. Acı biraz erken çalmıştı kapımızı. Hayallerle tutunmak gerekti bu şehrin zalimliğine. Anam nasıl da güzel eğirirdi teşiği. Kesme aşını özledim anamın. Babam elinde bir değnek, gözü yine karlı dağlarda. Hep telaşlı bakardı dumanına karına. Yazı gelmez bizim memleketin oğul, buralarda hayat zor diye seslenirdi. Oysa büyük şehirlerin derdi de büyüktü, kederi de. Bunu anlatmamıştı babam. Belki de gözümüz korkmasın diye söylememişti. Emim sessizce fısıldadı. Büyük şehirlerde acıma oğul, acırsan acınacak hale düşersin dedi. Anam hiç öğretmedi ki kötülüğü. Bilmem ki nasıldır acının tarifi. Her düşeni tuttum ilk zamanlar. Hiç el açanı çevirmedim geriye. Yüklediler omuzlarıma taşıyamayacağım yükleri, dertleri. Biz böyle öğrenmedik. Bizde hayat, bizde hayat böyle değildi. Değildi.
Erik gözlüm şimdi nerelerdesin? Yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın güzeli de hep benim olsa, çirkin ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor. Dünyanın güzeli de hep benim olsa, soysuz ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor.
Bak bugün çay yerine yine acıyı doldurmuş kahveci. Sevdanın keşfini elemi yudumlarken anladım. Kederin rengini sordular, bırakıp gitmeler dedim. Aslında sen gecenin rengi, Ben ateş kırmızı. Ne sen siyahtan vazgeçtin, ne ben kırmızıdan. Bazen bağırarak yazarsın içinde sevdanı. Düğümlenir boğazına ansızın bilinmezlikler. Yutkunamazsın, yürek paramparça. Yağmurda ıslanmış kimlik gibiyim. Sevgiyi tarif edecek renklerim de silinmiş. Sevdaya yüz sürmek kolay mı? Acemi bir şair gibi seviştirirken aşkı yeniden, çalarım sevdanın kapısını fısıltı gibi derinden. Yağmurun toprağa kavuşması gibidir benim sevdam. Gökkuşağı gibi renkli, gelincik kadar kıymetli. Bu şehrin acımasız ayyaş sokakları ısrarla vursa da kırbacını, çalarım sevdanın kapısını fısıltı gibi derinden.
Ağladığım belli bütün halinden. Söyledikçe bal akıyor dilinden. Vazgeçmek zor zülfündeki telinden çirkin. Ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor. Vazgeçmek zor zülfündeki telinden soysuz. Ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor.
Gecenin sessizliğinde vurdular hayallerimi. Konuşsam eylem olur, bağırsam cinayet. Yoruldum artık, yoruldum her sabah yüzümü yıkadığım ayrılıklardan. Ey hayat! Dublör kullandın sen sevda yolunda beni. Şimdi batır kalemini mürekkebe, yaz içindeki acı satırları. Yollar, yıllar, zaman bile sustu, solup giden güneş gibi. Hayal et sevdiğim, hangi sloganlarda, devrimlerde sakladım seni. Yoldaşım biten ateşin küllerinden kızıl. Çiçekli yazlarım ardım sıra ağlar oldu. Beni mısralar arasında virgül say ya da bir nokta. Ah benim gözleri gülenim, dağ çiçeğim, istediğim çok şey değildi ki. Sadece sonum ol istedim. Evet, sadece sonum ol istedim. Sonum ol.
Kabul olsa Erdoğan'ın dileği, Fistan giymiş dar geliyor yeleği. Gönlümün sultanı gözüm bebeği çirkin. Ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor. Gönlümün sultanı gözüm bebeği soysuz. Ah yerini kimseler dolduramıyor. Ben eller kandıramıyor.